Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videoya geçmeden önce alt taraftan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Ünlü isimden olay eleştiri. Bir kere Survivor'a gitti diye. Ertem Şener geçtiğimiz günlerde Beşiktaş Kulübü tarafından Vodafone Stadyumunda canlı yayın ile gerçekleştiren Bırakmam Seni kampanyasına Survivor Barış Murat Yağcı'nın davet edilmesine sitem etti. Bağış kampanyasında eski futbolun yer alması gerektiğini söyleyen Şener açıklamalarıyla dikkatleri üzerine çekti. Beyaz TV'de yayınlanan Beyaz Futbol programının moderatörlüğünü yapan Ertem Şener, Beşiktaşlı olmasıyla da biliniyor. Mikrofonu takana kadar Beşiktaşlı olduğunu belirten Şener, dün gece yayınlanan Beyaz Futbol programında Beşiktaş'ın bağış gecesine dem vurdu. Yorumculuğunu eski Beşiktaşlı futbolcu ve menajer Sinan Engin'in yaptığı Beyaz Futbol, Barış Murat Yağcı'nın davet edilmesini eleştirdi. Ertem Şener'in hedefinde olan Barış Murat Yağcı ise hakkında yapılan olumsuz yorumlara tepkisiz kalmayı tercih etti. Bir Survivor'a katıldı diye. Süper Lig'in 2020-2021 sezonunun başlamasıyla beraber Beyaz Futbol'un programına da yayın hayatına hızlı bir giriş yaptığını belirten Şener, Beyaz Futbol'da yorumculuk yapan Sinan Engin ve moderatör Ertem Şener'in Survivor finalisti Barış Murat Yağcı hakkında söyledikleri eleştiriler geceye damga vurdu. Barış Murat Yağcı'nın Beşiktaş'ın gecesinde, bağış gecesinde yer almasını Ertem Şener sert sözlerle eleştirdi. Şener, Survivor'da Barış diye bir çocuk vardı. Sen Beşiktaşlı diye onu getiriyorsun. Tamam, çocuk Beşiktaşlı olabilir ama gerçek Beşiktaşlı olan sporcuları, camiaya gönül vermiş insanları davet etmiyorsun stada. Bir kere Survivor'a gitti ve yıldız oldu diye Beşiktaş'ın temsilcisi mi oluyor bu insanlar? Var mı böyle bir şey? Cümlelerini kullandı. Ertem Şener'in sözleri Barış Murat Yağcı'nın hayranlarından da büyük tepki topladı. Peki ya sizce Barış Murat Yağcı Beşiktaş'ın temsilcisi olabilir mi? Yorumlarınızı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Sizler de videomuz hakkında düşüncelerinizi tekrardan yorum kısmına ekleyip kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.